Merhaba Bülent Bey.
Sakın yaptıklarını unuttum sanma. Oğlum için buradayım. Birlikteliğinizi kutlamak için değil.
Ben yaptıklarımı unutturacağım size. Yani bu konuda çok çabalayacağım, söz veriyorum. Buyurun.
Hayatım böyle bütün gece surat asacaksan dönelim bence.
Sen de biraz anla Öykü. Yaptıklarını bir anda unutamam ki.
Öykü. Çok güzel olmuşsun. Partiye geleceğini hiç söylemedin.
Ee, Monika Hanım, ben sizin geleceğinizi bilseydim söylemez miydim?
Çırpınma, anladım. Ayaz'la daha konuşmadın. Ama bir an önce söyle.
Annem de öyle söyledi.
Neyi? Ha. Aklın yolu bir.
Siz de mi davetlisiniz partiye?
Sakıncası var mı?
Evet var.
Ayaz'cığım. Mehmet Bey benim kavalyem. İçeride görüşürüz.
Ne diyorsun? Yani içeri girelim mi kalalım mı? Sen karar ver.
Girelim. Zaten film koptu. Yaşayalım ve bitsin hemen gece.
Bana diyeceksin ki yeter Mete artık istemiyorum. Para falan istemiyorum.
Önemli Mete ne zaman bu kadar samimi oldu ya?
Bana da çok garip geldi.
Ay şu ev hanımı Şeyma'ya bir bakar mısın Allah aşkına? Vallahi hiç durmadan böyle pataklayasım geliyor.
Ya tamam sen de dik dik bakma şu kıza ya.
Ay ne yapayım ya, elimde değil.
Ay ben de parti deyince nişan falan duyuracaksınız sandım.
Aman nerede ya? Üf, Allah Allah şunları almış işte.
Hmm. Zevksiz.
Ben bakarım hayatım.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Selam, merhaba. Buyurun geçin bir şeyler için.
Hah, ağır misafirlerim geldi. Gerçekten beni çok mutlu ettiniz. Hoş geldin. Hoş geldin canım. Ee, nasıl buldunuz yeni evimi?
Evet, çok güzelmiş ya. Güle güle otur.
Sağ ol canım. Buyurun geçin oturun bir şeyler alın. Bu odada hiç kimse olmak istediği yerde değil. Ama hayat böyle bir şey işte. Maalesef. Her zaman istediklerimiz gerçekleşmiyor. Mucizeler dışında. Bazen küçücük bir an, hiç hesaplamadan, hiç düşünmeden söyledikleriniz hayatınızın akışını değiştirebiliyor oysa. Mesela sırlar gibi. Hepimizin sırları var. Bazılarını sevdiklerimizi korumak için saklıyoruz. Bazılarını hatalarımızı unutmak için. Ama eninde sonunda bir gün ortaya çıkıyor hepsi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.